Tabii ki de. Öncelikle hoş geldiniz. Kutlu Özsöz ben, kırk üç yaşındayım. Ee, Spa Time Kozmetik Medikal firmasında on senedir sektörde hizmet vermekteyiz.
Firmanızı biraz anlatır mısınız?
Spa Time ve Kozmetik Medikal firması olarak e, sektörde yedi kişilik bir ekiple hizmet vermekteyiz. Mobilya ve döşeme atölyemizle e, kendi üretimini yaptığımız ürünlerin dışında yurt dışından ithal ettiğimiz ürünler de söz konusu. Bu noktada e, İtalyan Lemi firmasıyla ki sektörde bir dünya devi diyebilirim, e, Türkiye distribütörlüğünü yapmaktayız. Bunun yanı sıra Almanya'dan ve Fransa'dan da getirdiğimiz ürünler söz konusu. Ayrıca Uzak Doğu'dan da getirdiğimiz ürünlerin Türkiye'de satışını yapmaktayız.
Yapiradar ile nasıl tanıştınız?
Yapiradar firmasıyla tanışmamız şöyle oldu. Bir iş ortağımız, çözüm ortağımız e, vasıtasıyla tanışma sağladık Yapiradar firmasıyla. Kendisi yaklaşık dört yıldır sizinle çalışıyormuş. Biz de bu noktada e, kendisine e, çalışma alanımızdan bahsettiğimizde yeni açılacak otellerin e, inşaat süreçlerinde destek olabileceğini belirtti Yapiradar firmasının. E, Onun yönlendirmesiyle sizinle ilk tanışmamız oldu. Sizinle de yaklaşık üç yıldır güzel bir şekilde çalışmaktayız.
Yapı Radar'ın sağladığı kolaylıklar nelerdir?
Yapiradar firması bize hem maddi anlamda hem de zaman anlamında çok büyük değer kattı. Maddiyat tabii ki de çok önemli fakat zaman bizim için çok daha değerli. E, bu noktada Yapiradar firmasına e, tek dokunuşla oturduğumuz yerden birçok projeye ulaşma imkanı sağladık.
Yapiradar sizin için ne ifade ediyor? Birkaç kelimeyle anlatmanızı istesek neler dersiniz?
Yapiradar e, bizim için iyi bir iş ortağı. Bu noktada birçok projeye hızlı ulaşım sağlayabildiğimiz doğru bir partner.
Yapı Radar'ı diğer firmalara tavsiye eder misiniz?
Yapiradar firmasını elbette ki diğer firmalara tavsiye ederim. Çünkü benim de sizinle tanışmam dostlarım sayesinde oldu. Dostlarımın da diğer partnerlerimin de e, sizden aldığım bu başarılı hizmeti paylaşmaktan memnuniyet duyarım.